Bu ya. Hadi. Teyze doğru mu kız? yüz beş doğru.
Sadık Buğrahan Aydemir.
Buraya da çıktı.
Evet.
Muktedir Bal.
Dayımgile de çıkmış. Mustafa Selim'e de çıktı, Halime de çıktı.
Mevlüt Hakan Coşkun.
İki. Tamam.
Samet Çağrı Avan.
Açıkçası çok mutluyum. on sekiz yaşında evimin olması beni çok mutlu ediyor açıkçası, birçok genç gibi. Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ederiz böyle gençlere fırsat tanıdığı için. Yani biz çok bekliyorduk aslında Karakeçili'ye bu şeyi, TOKİ'yi. Ama yeni geldi. O yüzden <laughs> istediğimiz oldu sonunda. Hayırlısı olsun.
Ben de vallahi ne söyleyeyim, çok heyecanlıyız. Bize çıktığı için de çok mutlu olduk. Biz on beş yıldır bekleniyordu yani Karakeçili'ye bu evin gelmesi. Çok yani hep projeler şey yapıyorlardı. Şükür bu sefer kabul oldu. Cumhurbaşkanımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Allah vatanımıza, milletimize zarar vermesin. Allah başımızdan eksik etmesin. Rabbim cümlemizin evladına, şu askerimizi, devletimizi, milletimizi korusun. Kızım müracaat etti. Çok istiyordu orada bir Karakeçili'de evimiz olsun diye. Biz de müracaat edin o zaman dedik. Şansınızı deneyin, belki annem olur dedik. Onlar da şansını denediler. Şanslarından da çıktı. Allah'ım inşallah şanslarını devam ettirir.
Ben şu an çok heyecanlıyım, ne olur. Ben daha dört aylık evliyim ve yeni başvurduk. Yeni evimiz, yeni yuvamız olacaktı. Yeni hayalini kurmaya başladık. Ee, bu TOKİ bizim köye yaptırdığı için ondan Allah razı olsun. Ve kayınvalideme sözü bırakmak istiyorum. O benden daha heyecanlı. Anne!
Oğlum ağlıyor, çıktı. Oğlumun şansı. Kendi evim var, oğlum ağlıyor. Hayırlı mutlu olsun. Buradan başkana da teşekkür ediyorum. Tayyip'e. Bu işleri Tayyip yapıyor. Tayyip'e teşekkür ediyorum.
Memnunuz. elli yaşından sonra konut sahibi olduk. Allah devletimize zarar ziyan vermesin.
Annem ve babamla birlikte geldik.
Adem Tonga çekelim.
Merakla çıkmasını bekliyorum. Dua ettim. İnşallah kabul olur.
altı yüz doksan yedi.
İnşallah.
Abdullah Karakuş çekelim.
Geçen sene bir şey söyler misin?
İnşallah çıkar. Hayırlısı, her şeyin hayırlısı.
sekiz yüz elli beş.
İnşallah çıkar. Bekliyoruz, ümit ediyoruz inşallah.
Böyle bir numaramız yok. Çekelim.
Çok teşekkürler. İnşallah çıkar diye bekliyoruz.
sekiz yüz yetmiş bir. Engelli vatandaşlarımıza ikinci bir şans vereceğiz. Toplarımızı atalım arkadaşlar. Noter masasına bırakalım.